Bugün sizinle top kafa oyn topa kafa yeneceğim bugün sizi, bugün seni yeneceğim. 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 Yeneceğim, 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 yeneceğim. Şimdi abone olun, tamam mı? Abone olursanız hep oynarım. Hep her gün oynarım. Abone hiç olmazsanız vallahi billahi hiç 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 konuşmam sizin. Hiç video çek arkadaşlar. Arkadaşlar çok geç açılıyor ya. Bak. Ben buyum, çok güzelim durmuyor arkadaş. Terlemişim de böyle kendini sakatça yaramış ya. Heh, bu benim. Ben biliyorum. Tamam, Hakan. Hakan beni öğretiyor. Daha yeni geldim diyorlar. Sonra buraya gidiyor. Semo, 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 Seme, Semo. Piyo.
İşte gol. Şimdi de yerden şut çek. Süper. O nasıl gol öyle?
Şimdi öğrendim diyor. Şimdi kızla savaşacağım. Bakalım yenebilecek mi? One, two, three, go. Hayır, hayır.
Alacaksın. Ne güzel bir şut.
Gol. Bir, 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 bir. Hoppa. Hop. İki. Hoppa. Hop. Hop.
Hızlı öğreniyorsun. İşte gol.
Gol.
Harika bir maç oldu.
Kazanan Yakup diyor. Yakup daha güçlü diyor. Ben buymuşum arkadaşlar, pardon. Oo, bunlar hepsi benim. Kazanan benim arkadaşlar.
Hadi.
Dur ben sessiz. Arkadaşlar kazanan benim. Arkadaşlar bunu da açtık. Bunu da açtık. Çok güzel bir şeyler. Burada video bitti. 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 Burada bitti.
Evet arkadaşlar, video burada bitiyor.